Şurada dur abi.
Arda! Ne oluyor bu çocuğa?
Gençleri anlamak çok zordur Hasan.
Ama böyle de olmaz ki. Birden arabayı durdurup...
Sanki bana birini hatırlatıyor. Eski bir dostu.
Gelin güzel mi Destan hala?
Bizim oraların kadınları hep güzeldir şirinim.
Nikah ne zaman kıyılacak baba?
Yarın.
Ne?
Hazar'dan haberi olan var mı?
Burcu'yu ara bakalım. Belki de onun yanındadır.
Hasan Bey geliyorlar.
Ah. Hoş geldin kızım. Gel.
Gel kızım geç.
Hoş geldin kızım.
Bu kardeşim Destan. Kızım Asya, kocası Mustafa.
Hoş geldin. Rica ederim. Lütfen.
Tabii bu küçük hanımı unutmak olmaz. Torunum Şirin.
Hoş geldin. <laughs>
Ve karım Berrin.
Gerek yok. Celal abine çok benziyor musun sen?
Hazar dayım gelini ne zaman görecek dede?
<laughs> Hazar oğlumuzun işleri biraz uzamış ama birazdan mutlaka gelir. Uzun yoldan geldin. Yorgunsundur kızım. Odanı göstereyim.
Ortadan kaybolacaksan bari bilmediğim bir yere gitseydin. Alışık olmayınca çarpıyor tabii.
Neye benziyor?
Ne?
Boş ver, unut gitsin. Al iç.
Abi gidelim, bekliyorlar.
Bak kızım, bir ihtiyacın olursa, üzülüp darlanırsan sakın çekinme. Kapım sana hep açık. Geç kızım. Bu gecelik burada kalacaksın. Nikaha kadar. Bir isteğin olursa Hasret'i çağır. Allah rahatlık versin kızım.
Gelmiyor musun?
Sen git. Ben birazdan geleceğim. Sonradan yanlış anlaşılmasın diye sana bir iki şey söylemeye geldim. Sana ne söylediler bilmiyorum. Evlilik sanıyorsan bunu yanılıyorsun. Sen benim taşımak zorunda olduğum bir yüksün sadece. Yüzüne her baktığımda kardeşimin ölüsünü göreceğim. Sen asla benim karım olmayacaksın.
Buyurun.
Buldunuz mu?
Er kuşağı emanettir, kaybedilmez kızım. Baş köşede vakti zamanını bekler.
Bu mu meşhur kuşak?
Bir haftadır evin altını üstüne getirmiştik.
Bana soraydın ya. İki kapı ötene gelip.
Size zahmet olmasın diye.
Al Hasan.
Babacığım, bana 2 dakika izin verir misiniz?
Nereye oğlum? Gidiyoruz.
Civan'ın yanına çıkacağım. Hemen döneceğim.
Peki.
Ne haber?
İyidir.
Gelsene bizimle. Midyat sana iyi gelebilir. Hem aradığın her neyse orada bulabilirsin belki.
Taşır mısın beni Midyat'a kadar?
Yeter ki sen iste. Buradan dünyanın öbür ucuna kadar taşırım seni sırtımda.
Belki bir gün gerçekten isterim bunu senden.
Sana veda etmeye gelmiştim. İstediğin bir şey var mı?
Herkesten beklerdim Arda. Ama sen bu petrol işine nasıl ortak olursun?
Barış yapmaya gidiyoruz. Sen değil miydin barışta oğullar babalarını, savaştaysa babalar oğullarını gömer diyen?
Arda, benim itirazım barışa değil ki. Sonradan olacaklara. Hem bilmiyor musun ki o petrol meselesi?
Civan, lütfen yine aynı şeyleri konuşmayalım. Kavga ederek ayrılmayalım seninle.
Eminim bir gün sen de anlayacaksın. Tek korkum benim gibi geç kalmaman.
Hoşça kal Civan.
Arda. Al bunu. Sana uğur getirsin.
Sağ ol.
Yolun açık olsun. Sakın yüzümüzü yere düşürme.
Her kız anası yaşar ya ayrılık acısını. Böylesi yazılıymış. Başını asla eğme. Ama kocana saygıda kusur etme. Her ne olursa olsun kocana, yuvana, yavrularına sahip çık.
Olur anne.
Telli duvaklı gelin görmek isterdim seni. Kısmet değilmiş. Al bunu. Nikahında tak. Ben yanında olamasam da.
Sakın ağlama arkamdan. Benim için yıldızlara bakıp dilek tut.
Sözümüz söz. Her gün mektuplaşacağız.
Sakın Celal abime kinlenme. Yalnız bırakma onu hapiste.
Her şeyin suçlusu o Zilan. Arda'yı vurmasaydı.
Sus Dilan. Dediğimi yap. Onu yalnız bırakma. Olur da bir daha görüşemezsek. Bu son isteğim, bunu bil.
Orada alabilir bir şeker yoksa söyle, ben sana gönderirim.
Yolun açık olsun.
Gitmek istemiyorum de. Gönderme beni de, göndermem.
Abi.
Zilan. Sen şimdi gideceksin. Orada bir ailen olacak. Sana söylemek istediğim çok şey var. Ama...
Abi bırak lan! Hiçbir yere gitmiyorsun.
Verdiğimiz sözün geri dönüşü yok Resul.
Dökülen kanın bedeli neyse ben ödeyeceğim.
Babana, törene karşı mı geliyorsun?
Töre kana kan diyor. Gerekirse kendi kanımı akıtırım. Bak,
Gitmek zorundayım abi. Gideceğim.
buna izin vermeyeceğim.
Bir daha söylemem Resul. Kavmimin yolu bellidir. Sen kendine ayrı yol mu çizmek istersin?
Baştan düşünülecekti abi. Yapılmaması gerekenler yapılmadan önce düşünülecekti. Artık çok geç. Bırak beni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.